Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve afdalus salati ve etemmut teslim ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Evet kıymetli arkadaşlar, geçen hafta manzumemize başlamıştık. 14. beyte kadar gelmiştik. En son bölümde İbn Abidin Hazretleri Hanefi mezhebinin kitaplarını, İmam Muhammed'e ait olan kitaplarını anlatmıştı. Zahirül Rivaye kitaplarını anlattı. Şimdi yine İmam Muhammed'in diğer eserleriyle ve mezhebin diğer kaynaklarıyla devam ediyor. Şunu söylemiştik geçen derste. İmam-ı Azam'ın fıkhı nesillere İmam Muhammed'in kitaplarıyla gelmiş demiştik. Ve İmam Ebu Yusuf'un kadı olduğu zamanlardaki kada faaliyetleriyle mezhep insanlara duyurulmuş, insanlara ilan edilmişti. 15. beytten devam ediyoruz. Keda lehu mesailun nevadiri isnaduha fil kütübi gayru zahiri ve ba'daha mesailun nevazili harracahel eşyahu biddelaili. Keza aynı şekilde lehu İmam Muhammed'indir. Ney? Mesailun nevadiri. Mesailun nevadir dediğimiz eserlerde yine İmam Muhammed'indir. İkincil olarak. Zahirül Rivaye'nin dışında, Mesailül Usul'ün dışında Mesailün Nevadir'de yine nedir? İmam Muhammed'e aittir. İsnaduha, o meselelerin isnadı fil kütübi kitaplarda gayru zahirin zahir değildir. Yani zahirül rivaye rivayetlerden değildirler. Zahirül rivaye gibi tevatüren veya meşhuran sabit olmuş rivayetler değil de daha zayıf senetle bizlere ulaşmış rivayetlerin toplu olduğu kitaplara ne deniyor? Mesailün Nevadir deniyor. Mesailün Nevadirle Nadirül Rivaye aynı şey değildir arkadaşlar. Öncelikle onlara bakmak lazım. Nadirül Rivaye'nin içinde İmam Muhammed'e ait 6 tane kitaptan bahsetmek mümkün. Ama onunla Mesailün Nevadir'le Nadirül Rivaye'yi eşitlemek genel olarak kitaplarımıza baktığımızda doğru bir tavır değil. Mesailün Nevadir'i 3 başlıkta incelemiş şerhler. Birincisi İmam Muhammed'in 6 tane eserini Zahir-i Rivaye dışındaki eserlerini anlatırken söylemişler. Nadir-i Rivaye diye. Onları tek tek sayacağız inşallah. El-Keysaniyat, Haruniyat, Cürcaniyat, Rakkiyat, El-Kesb, Ziyadetü Ziyadat. Bunlar Nadirü Rivaye kitaplarıdır. Bu kitaplar yine İmam Muhammed'e aittir. İmam Muhammed'in, İmam-ı Azam'ın ve İmam Ebu Yusuf'un 3 imamımızın görüşlerini içerir. Ama bu görüşler daha demin de söylediğimiz üzere Zahir-i Rivaye'deki kadar kuvvetli görüşler değiller.
İkinci sınıf olarak Mesailün Nevadire, Hasan bin Ziyad'ın El-Mücerredi, İmam Ebu Yusuf'un El-Emalisi gibi kitaplar girer. Üçüncü olarak da İbn Sema'nın, Mualla bin Mansur'un yani Hanefi mezhebinin üçüncü tabakası diyebileceğimiz alimlerin kendi bireysel görüşlerini derlediği kitaplar diyebiliriz. Şerhte bu meseleye uzun uzun değiniyor arkadaşlar. Oraya müracaat edebiliriz. Yani toplayacak olursak şöyle oldu. Zahir-i Rivaye kitapları İmam Muhammed'e ait. İmam-ı Azam, İmam Ebu Yusuf ve kendisinin görüşleri bizlere kuvvetli bir tarikle anlatılıyor. Mesailün Nevadir'e gelecek olursak, Mesailün Nevadir 3 başlıkta incelenir. İlk başlık İmam Muhammed'e ait olan geneli yazışmalarla oluşan 6 tane eser. Bu 6 esere Nadirül Rivaye diyoruz. Onun dışında Hasan bin Ziyad'ın, İmam Ebu Yusuf'un kitaplarını örnek veriyor. Mütekaddim alimlerin kendi görüşlerini anlattığı kitaplar, çok meşhur olmamış kitaplar. Üçüncü olarak da İbn Sema'nın ve Mualla bin Mansur'un yani Hanefi mezhebinin üçüncü tabakasındaki alimlerin kendi bireysel görüşlerini anlattığı kitapların tamamına Mesailün Nevadir deniyor arkadaşlar. Ve ba'deha Mesailün Nevadir'den sonra Mesailün Nevazili, nevazil kitapları, nevazil meseleleri vardır ki harracehe o meseleleri, o fıkhi mesele problemleri tahric etmiştir. El eşyahu şeyhler bid delaili belirli delillerle tahric etmişlerdir. Öncelikle nevazil demek sonradan oluşan meseleler demek. İmamların kendi görüşlerinin bizzat bulunmadığı, günümüz meselelerine fetvalar şeklinde de günümüzde yazılıyor ya, onun tarihteki versiyonuna nevazil kitapları, vakıat kitapları denir. Bir meselede imamların görüşü yoksa, kurucu imamların, İmam-ı Azam, İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed, bu imamlarımızın görüşleri yoksa ve mesele çıktı, o meselenin fetvasına ihtiyaç duyuluyorsa bu durumda el-eşyah ibaresini kullandı. Şeyhler delillerle birlikte, yani imamların verdiği fetvalardaki o illetleri bulup o meselelere kıyas ederek ne yapıyorlar? Görüşleri ortaya çıkarıyorlar. Buradaki meşayihten kasıt kimdir? Bunu kitaplarımıza baktığımızda mütekaddim ve müteahhir alimleri İbn Abidin'in Zehebi'den naklettiği şu sözle meseleyi net bir şekilde anlıyoruz. El haddil fasilu beynel ulemâil mütekaddimîne vel müteahhirin. Mütekaddim ve müteahhir alimlerin arasını ayıran şey nedir? Ra'sul karnis salis, 3.
Asrın başıdır. Ve huve selâthümiye, o da 300. seneler. Yani 300'lerden sonra artık müteahhir alimler, yani el-eşyah, meşayih kelimesini kullandığımız müteahhir alimler, 300'lerden önce yaşayan alimler de nedir? Mütekaddim alimlerdir diye İbn Abidin şerhinde Zehebi'den nakletmiş. Onun için bu nevazil eserleri de ilk örneği Ebu Leys Semerkandi'nin Kitabun Nevazili. Aynı şekilde Keşşi'nin Mecmu'un Nevazili var. Natıfi'nin El-Vakıatı var. Sadruş Şehid'in El-Vakıatı var. Bu gibi meşhur olmuş eserler var arkadaşlar. Burada da İmamların görüşlerine genelde tahricül furu alel furu usulüyle yapılmış meselelerin fetvaları var. Yani modern bir mesele çıkmış ortaya. İmamlar onun fetvasını vermek için mezhebin ulemasına, mezhebin sahiplerinin benzer meselelerdeki fetvalarına bakarak, usullerini de gözeterek ne yapmışlar? O meselelere fetvalar çıkarmışlar. 17. beyitte وَاشْتَهَرَ الْمَبْسُوطُ bil asli. Mebsut kitabı İmam Muhammed'in asıl ismiyle de yine şöhret bulmuştur. Niçin? Ve zâ, bu kitap lisebqihi sittete tasnifen keza. Bu 6 tane kitabın tasnif sıralaması olarak ilki olduğundan dolayı ne olmuş? Mebsuta el asılda denmiştir. El cami'us sagiru ba'dehu. Ba'dehu'deki hu mebsuta gidiyor arkadaşlar. Mebsut'tan sonra da El Cami'us Sagir eseri ne olmuş? Yazılmış. Fema fihi, daha doğrusu meşhur olmuş. Fema fihi, o Cami'us Sagir'de olduğundan dolayı ne? Meseleler alel asli, asıl kitabının üzerine olduğundan dolayı lize takaddeme, ondan dolayı takdim etmiştir. Şiir olduğundan dolayı cümlenin akışı biraz böyle arkadaşlar. Fema fihi, Camiü Sagir'de olan meseleler alel asli, asılan üzerine lize takaddeme, takaddüm ettiği için, yani daha önde olduğundan dolayı ne olmuş? Cami-i Sagir'de Mebsut'tan sonra gelmiş. En son yazılan kitap hangisidir? Ve ahirus sitteti tasnifen verat Es-Siyerul Kebiru fehuvel mu'temed. Tasnif sıralaması olarak 6 kitabın sonuncusu Es-Siyerul Kebir'dir. O da nakillerine güvenilen bir kitaptır. Şimdi arkadaşlar burada Asl'ın, El Camius Sagir'in, El Camiul Kebir'in, diğer kitapların Es-Siyerul Kebir, Es-Siyerus Sagir, Ez-Ziyadat, bu eserlerin içini, muhtevasını ve konumlarını inşallah şerhte biraz daha işleyeceğiz. Onun için burada biraz geçiyoruz.
Ve yecma'u sitte, bu altı kitabı toplar. Kitabül Kafi, Kafi isimli eser bu altı kitabı toplar. Kimindir bu Kafi isimli eser? Lil Hakimi Şehidi, Hakim-i Şehid El-Mervezi'nindir. Fehuvel Kafi, o yeterli olan, fıkhi manada kifayet edecek bir kitaptır. Bunu ilk derslerde söylemiştik. İmam Muhammed'in Zahir rivayesindeki tekraratı çıkarıp ihtisar haline getirip bir kitap haline getiren Hakim Şehit el-Mervezi'ydi. O El-Kafi mezhebin tekrarsız en asıldaki kitabı diye söylemiştik. Akva şuruhihi, bu Kafi'nin en kuvvetli şerhi ellezî keşşemsi, güneş gibi olan şerhi, yani diğerlerinin yanında, yıldızların yanında güneş nasıl parlıyorsa diğer şerhlerin yanında da parlayan şerhi Mebsutu Şemsil Ümmeti Serahsi, Şemsül Ümme dedi burada arkadaşlar. Serahsi'nin mebsutudur. Şerhlere baktığımızda şunu görüyoruz. Normalde Serahsi'nin lakabı nedir? Şemsül Eimme'dir. Ama burada ümme kelimesini kullandı. Niçin? Şiir zaruretinden dolayı Şemsül Ümme dedi İmam Serahsi'ye. Serahsi'nin eseriyle alakalı da şöyle söylüyor. Mu'temedun nukuli leyse yu'melu bi hulfihi ve leyse anhu yu'delu. O mebsut öyle bir kitaptır ki mu'temedun nukuli, nakilleri itimat edilir. Leyse yu'melu bi hulfihi, onun muhalefetine, ondaki rivayetin aksine amel edilmez. Ve leyse anhu yu'delu, ve ondan dönülmez. Öyle bir kitaptır. Şemsül Eimme Serahsi'nin yazdığı El Mebsut'u. Bununla alakalı arkadaşlar Özkent'te bir hapishanede bir kuyunun içinde yazdığına dair o bilgiyi söylemiştik geçen derste. Ve'lem, bil ki bi enne an Ebi Hanife caet rivayatun gadet munife. İhtara minha ba'daha vel baqi yehtaru minhu sairur rifaqi. Burada da arkadaşlar bizim mezhebimizdeki rivayetlerin değerine ve o rivayetlerin aslıyla ilgili bir mesele açıyor İbn Abidin. Diyor ki ve'lem, bil ki bi enne an Ebi Hanife, İmam Ebu Hanife'den caet rivayetun, birçok rivayetler gelmiştir. Gadet münife, çokça faydalı olan rivayetler gelmiştir.
İhtara minha ba'daha, o rivayetlerden bazısını kendisi seçmiştir. Vel baki, diğerleri ise yahtaru minhu, o meselelerden diğerlerini de seçmiştir. Sairur rifaki, diğer arkadaşları o meseleleri seçmiştir. Yani bununla alakalı şunu söylemek lazım. Ulema bu konuyla alakalı iki farklı görüşte beyan ediyor. Ama burada anlatılan İbn Abidin'in şerhte dokunduğu mesele şudur. İmam-ı Azam'ın ders halakasında İmam-ı Azam Hazretleri birçok içtihadını anlatıyor. Halakasında 40 kadar müçtehidin olduğu rivayet ediliyor. Orada bir meseleyle alakalı farklı görüşlerini, içtihatlarını İmam-ı Azam tek tek anlatıyor. O görüşleri anlattıktan sonra onun talebeleri İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed, Hasan bin Ziyad, bu alimler onun görüşlerinden bir tanesini alıyor ve söyledikleri bütün sözlerin aslında me'hazi İmam-ı Azam'ın içtihatları, ders halakasında anlattığı bu meselenin hükmü bu da olabilir, bu da olabilir şeklinde söylediği içtihatlarıdır diye söylüyor. Ve El-Veliciye'de Kitabul Cinayet'ta İmam Ebu Yusuf'un şu sözünü naklediyor. مَا قُلْتُ قَوْلًا خَالَفْتُ ف۪يهِ Eba Hanifete illa kavlen kad kâne gâlehu. İmam Ebu Yusuf diyor ki ben hiçbir sözde İmam Ebu Hanife'ye muhalefet etmedim. Ona muhalefet gibi görünen sözlerin hepsi aslında İmam-ı Azam'ın söylemiş olduğu sözlerden ibarettir diyor. Yine aynı şekilde İmam Züfer'den naklediliyor. مَا خَالَفْتُ Eba Hanifete fi şeyin illa kad qâlehu thumme raca'a anhu. Benim İmam-ı Azam'a muhalefet gibi söylediğim sözlerin tamamı onun söylemiş sonradan dönmüş olduğu görüşüdür diye İmam Züfer'den naklediliyor. Şerhimizde arkadaşlar bunu destekleyecek birçok mesele anlatılıyor. İbn Abidin de bununla alakalı yine şerhte meseleyi ibareden de okuyacağız inşallah. İbn Abidin de buna dair bir mesele anlatıyor. Ancak şunu bilmek lazım. Bunu böyle söylemek İmam Muhammed'in, İmam Ebu Yusuf'un mezhebin içerisindeki müçtehitlik konumuna zarar verir mi vermez mi? Yani kendi hiçbir görüşü yoksa, bütün görüşleri İmam-ı Azam'dan nakilse bu durumda İmam Muhammed'e ve İmam Ebu Yusuf'a mezhep içi müçtehit diyebilir miyiz, diyemez miyiz? Bunu da İbn Abidin alıyor ve diyor ki İmam Muhammed'in ve İmam Ebu Yusuf'un, Hasan bin Ziyad'ın bütün görüşlerinin İmam-ı Azam'ın görüşü olması onların müçtehitliğine zarar vermez. Çünkü İmam-ı Azam'ın kaidelerinin üstüne Teeddüben ne yapmıyorlar? Çıkmıyorlar diye açıklama yapıyor İbn Abidin. Yani edebinden dolayı muhalefet etmiyor. Muhalefet etmek için muhalefet etmiyor da ne yapıyor? İmam-ı Azam'ın görüşünü, bir görüşünü onun kaidelerinin gereğince tercih ediyor. Ondan dolayı bu meselede onların içtihat konumuna zarar vermiyor arkadaşlar. Felem yekun li gayrihi cevabu. Onun dışında, imamın dışında hiç kimsenin cevabı bir konuda yoktur. Kema aleyhi aksemel ashabu, ashabının yemin ettiği gibi. Yani daha demin söylediğimiz nakiller, İmam Ebu Yusuf'un, İmam Züfer'in bu sözleri de olduğu gibi bu görüşlerin tamamı İmam-ı Azam'dan gelmektedir diyor arkadaşlar.